Arkadaşlar bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Evet, oyunda bu defa zor moda giriyoruz. Mustafa kardeşim, sesi biraz kısar mısın? Daha yukarıdaki lazer ne? Yukarı baksana. Kanka gel.
Baktım.
Ay dur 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 dur. Neredeyim lan? Yatağın içine girdim yanlışlıkla. Dur sen orada beni bekle. Burada gençler anlamayan varsa şu turunculu benim arkadaşım. Aynı zamanda da kuzenim Mustafa. Şu anda oynadığımız oyunun adı Barry'nin hapishanesinden kaçış ve zor mod. Normalde böyle bir şey kanka bayağı zorlaşmış. Gençler bayağı biz ay ben öldüm. Kanka bayağı zor. Evet gençler bu oyun bayağı zor. Yani zor modu bayağı zor. O geçtim. Geçtim, lazer bölümünü geçtim kanka.
Ye ye. Gel bana tut.
Aga be.
Şimdi anladım.
Hop. Ben yukarıda seni bekliyorum.
Lan ya geçtim.
Eyvah, burası bayağı zor gençler. Bu merdivenin ucu yok, bu yüzden onu atlamam gerek. Ay hayır ya, öldüm kanka.
Kolay mı olacak mı?
Yok yok. İzleyiciler için zor modda.
Lan. Bu biraz kasıyor ama.
Nasıl?
Geçtim.
Sende de kasıyor mu?
Geçtim. Geçemedim. Gençler biz kolay mod açacağız çünkü bu mod fazla zor. Kanka çık. Kanka çık, tekrar girek.
Hala videoda mısın?
Evet hala videodayım Almira. Gençler şimdi arkadaşım bana tekrar joinleyecek, yani bana katılacak. Biraz önceki fazla zordu, geçemiyorduk. İlk bölümde takılıp kalmıştık. Tamam, kolayı seçtim. Sen de kolayı seçtin mi?
Bekle, bana gelmedi daha. Oyunu kolay.
Kanka ben yatağın tepesindeyim.
Evet, kolay seçtim ben de.
Ay, lambalara tırmanmaya çalıştım da olmadı gençler.
Ama burada bir tuvalet var.
Evet. Evet o skibidi beri kanka. Gel.
Lan.
Gel gel gel. Hop şunu açayım. Bu gençler bir önceki zor moddu. Bu çok daha kolay. Evet.
Bir ara zor modu da bitirmeye çalışmamızı istiyorsanız bu videoya like atın. Evet. Bu oyunda, bu bölümde zor modu bu bölümde kanka levyeyi almadım. Bu bölümde kolay modu bitiriyoruz. Değil mi?
Evet.
Biz kimiz? Muhteşem Roblox ekibiyiz.
Muhteşem Roblox ekibiyiz.
Bir kişi düştü. Merse Sasa diye birisi düştü.
Ben açtım kapıyı.
Kanka ben de açtım da. Koş. Koş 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 koş.
Ben geçiyorum, seni bekleyeyim mi?
Neredesin? Kanka ben de senin arkandayım bak.
Bakamam şu an.
Videomuzda olacak abi.
Geldim kanka. Hadi devam.
Çabuk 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 çabuk.
Geldim geldim geldim. Tuvalet. İkinciyi aç. İkincisi. Kanka havada duruyorum ben de şu an. Geldik.
Ama
Sıradaki parkur. Eyvah neredeyse diyor. Ay! Arkadan biri ittirdi beni. Altıma ettim. Gençler ya ödüm koptu. Aha beni arkadan iten kişi düştü. Evet burada kırık tahta parçaları var. Bakın bak bunlar kırıldı. Hadi gel kanka.
bekle.
Hop hop bang. Ben geldim de kanka biraz bekleyecektin ya. Aa, bu da sana zorluk olsun.
Lan. Oğlum.
<laughs> Pardon kanka.
Oğlum yapma böyle şeyler.
Hop. Ay ben de düştüm.
Ya oğlum. Yapma böyle şeyler, daha küçüksün.
Tamam kanka. Oha, oyunun lagını buldum.
Geçtim mi?
Ay şu çocuğumu çıkarırsam.
Geçtim mesela.
Yeah.
Kanka geliyorum.
Amiye düştü. Amiye zaten Amiye.
Aa!
Amiye saldırısı. Amiye saldırısı.
Geldim.
Çabuk çabuk çabuk.
Şimdi o diken bölümü unutma. Hop. Hop. Hoppala, ilk defa burayı beraber geçtik. Geliyor mu? Hayır gelmiyor.
Gelme sakın, gelme sakın, gelme sakın gelme.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Koş koş koş. Kanka direkt oraya falan gitmeye çalışma, ölüyorsun.
Lan ya sıyırdı resmen.
Ay ben de öldüm lan. Çok saçma.
Çok komiksin. Neyse.
Geliyor. Gitti. Koş. Direkt oraya gitme. Sakın.
Geçerdim ha.
Boş ver.
Geçiyorum.
Ben de geldim. Bekle. Geldim, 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 geldim. Beni bekleyin. Aşağıdayım hala.
Ben kapıyı açacağım.
Kanka yalnız kapıyı açtıktan sonra merdivenlerde beni bekle.
Açtım gel.
Benim de ayrıca açmam gerekiyor. Söyledim ya. İkimiz aynı oyunda değiliz. Geldim ben. Ay düştüm.
Hadi la ben de düştüm.
Lan şu gerizekalı Beri bug'a girmiş yine. Ben de Beri bug'da şu an. Tamam.
Bende beri yok şu an.
Bende de. Hoppalak. Evet.
Hadi la bir su.
Ah geldim.
Oh çok şükür.
Geldim geldim.
Bekle ama şu an. Tam geldim bas.
Kanka.
Bastım ben. Lan burada Medet diye biri var.
Ne aynen. Bu Medet beni biraz önce parkurlarda itti.
Biz de bunu tek.
Git.
Aa en sevdiğim kısım.
Aa, o.
Ama yapamadığım kısım.
Evet. Bu Mustafa'nın en çok zorlandığı bölümlerden birisi gençler. Ama ben bunu tek de yapabiliyorum. İnanmıyorsanız izleyin de görün. Mustafa kardeşim en son bunu 14 denemede falan bitirmişti. Evet. Biraz önce ısınma turuydu gençler. Evet Mustafa sen de mi geberdin ya? Önümdesin şu an. Ne, senin peşindeyim. Evet. Bir sürü kişi var ve şu an çok eğlenceli. Ekrana tükürük bulaştı bir saniye. Sileyim şunu. Tamam.
Oh, oh.
Kanka. Hoblek bitirdim.
Bekle beni geldim.
Evet. Kanka Mehmet de bitirdi.
Medet.
Medet de bitirmiş.
Medet'e de bekle sen.
Seni bekleyeyim mi? Tamam. Ölüp senin yanına geliyorum.
Gel la.
Öldün.
Yok.
Öl kanka.
Dur eğer ölemezsin.
Bitirdin.
Demirlere geçtim. Geçtim.
Geliyorum.
Geçtim. Üçüncü kez geçtim.
Hop. Üçüncü denemede geçtim olmayacak mıydı?
Ben ne dedim?
Sen 3 defa geçtim dedin.
Pardon.
Neyse.
Sen neredesin?
Geliyorum demirlerdeyim. Hop. İkili demir.
Atlayayım mı la bura?
Tekli demir. Geldim.
Atlayayım mı la bura?
Wihi. Hadi kanka gel.
Bekle en ilk ben geçeceğim. Lan en eğlenceli yer burası.
Saklanma odasına giriyoruz.
Merdivenimi aldım. Kanka şu an ben zombi gibi yürümüyor muyum? Baksana. Bana bir baksana.
Lan
Zombi. Kanka zombi gibiyim şu an. Kanka şimdi şuraya düşürürsem bunu. Tamam.
havaya bak, hiç yere bakma.
Ay düştüm. Yaptım. Hadi gel.
Bekle. Lan ya biraz. Lan ya. Lan.
Merdiveni itiyor değil mi o şerefsiz hissi?
Hı hı. İçirdi ama geldim yine.
Aha.
Aa, görmedim ben burayı.
Vana bölümündeyiz. Eyvah. Ih. Gençler burası birazcık zor.
En kolay yer burası lan.
Ama professional babalar için zor değil. Hobalek. Kanka senin merdivenlerin orada oturmuş bekliyorum şu an. Hadi. Mustafa. Ay. Ay. La.
Aa.
Bende ne beyin var ya, değil mi?
Aynen.
Einstein'dan daha zekiyim. <laughs> Of. Yine kıçıma diken girdi. Lan kaktüs dayan. Ah! Bu arada dediğim gibi Roblox hesabımın adı Kaktüs 02454. Beni joinleyin.
Geldin mi?
Bana joinlemeyi unutmayın. Ayrıca kuzenim Mustafa'nın kanalına da sadece çocuklarınız erişebilir. Eğer varsa. Çocuklara özel yapmış çünkü kendi kanalını yanlışlıkla. Benimki herkese açık. İsteyenler istediği zaman gelip izleyebilir. O konuda özgür. Ve konuşurken bitirdim, evet. 11 dakikadır kayıttayım. Kanka ben vanalardayım.
Bekle ben de geldim.
Gel. Hadi gel. Vanaları kapatacağız şimdi.
Gel.
Ay ya beni arkadan itekledin var ya.
Kim?
Mustafa.
Ben mi seni iteledim?
Biraz önce var ya, ben zıpladığımda kafamın üstüne bastın, aşağı düştüm. Oha oha oha.
Armaç gözümün önünde ölüşünü seyrettim.
Kanka aşağı düştüm ama düşmedim şu an.
Ben ilk vanayı şey yaptım.
Kanka aşağı düştüm ama düşmedim demin.
Düşmedin mi?
Kanka yanlışlıkla aşağı düştüm ama düştüğümde bu boruya takıldım.
Lan şansa bak be.
Neyse ben şu vanayı kapatamamıştım. Dur kapatayım. Tamam. Bir tek şu aşağıdaki kaldı.
Benim bitti.
Onu da hemen gelip bitireyim. Kanka beni bekle. Çekil keçi. İki keçi de birbirlerine yol vermiyor. Ama bir keçi sonunda yol verdi. Ay! Lan Lara ne yapıyorsun? Of. Kanka iki kişi beni itti, zor kurtuldum.
Bekliyorum seni.
Geldim. Ay lan. Ulan şansa bak, merdivenden düştüm ya.
Benim şansa bak.
Armanç bekleme yeri bura mı?
Hayır.
Lan ben şansa falan buraya geldim.
Neredesin sen?
Ben mi?
Hı hı. Vanaların öbür tarafına geçtin mi?
Lan Vana'yı falan bilmiyorum da. Vanaları kapattı.
Kanka yukarıdayım.
Burada değil misin sen şimdi?
Hayır bak yukarıdayım. Hele bir o bekleme alanına geri gel. En başta geldiğimiz yere geri gel. Yanına geliyorum. Kanka şimdi geliyorum geliyorum geliyorum.
En başta bekleme yerindeyim.
Geldim geldim. Hadi gel gidelim.
Evet, zıplaya zıplaya mı gideceğiz?
Gençler zıplaya zıplaya gidiyoruz aynen. Gençler bu arada bir sonraki videomdaki sponsor aboneliklerimden rastgele olacak. 10 aboneye sonunda ulaştık. Beni 10 abone yaptığınız için teşekkürler. Sıradaki hedefimiz 25 abone. Bunu tamamlayabilmek için 15 kişinin kanalıma abone olması gerek. Mustafa'nın kanalına da eğer unutmazsam açıklamaları koyarım. Aha kanka burada da hız var.
En sevdiğim yer.
En sevdiğimiz ikinci yer.
Evet.
Bir önceki hızlı yer daha iyiydi. Kanka ben tekte geçiyorum şu an. Kanka ay tekte Oha! Lan! Tutundum şu an. Ama düştüm. Gençler şu an Pablo gibiyim. Bu arada Pablo Cat'i bilmeyenler varsa yarış arabası kedisi. Aynen. The Pablo Cat. Bugatti'den daha hızlı. Evet. Hoppa. Kanka ben geçtim. Kanka şu an aşağı atlamaya çalışıyorum ama rüzgar yüzünden aşağı atlayamıyorum. Kanka ben bitirdim bu arada.
Lan en sondakinde elendim.
Ulan be. Kanka hadi gel. Seni hala göremiyorum.
Hadi. Gördün mü lan?
Hayırlı. Oha lan. Yukarıda borular var. Ben yukarıda ne olduğuna bak. Aa geldin mi? Yok bu sen değilsin. Ben yukarıda ne olduğuna bakıp tekrar aşağı iniyorum kanka. Yukarısı bizim uçtuğumuz yer. Pervane var, dev pervane.
Lan. Hadi be.
Ben de bir defa onu yaşadım kanka. Ölünce en başa mı geliyor?
Öl la beraber gidelim.
Kanka ölünce en başa gelmiyorum.
Sen neredesin ki?
Kanka ben bitirdim orayı.
Seni gördüm. Oradan uç, oradan uç, oradan uç. Aferin. Hobelek. Yukarıda uçuş var kanka. Buradan uçacağız.
Ha biliyorum. En kolay bu.
Hobelek. Hop uçalım. Sen geldin mi? Ben borunun içine girdim kanka. Bu arada biz niye bu kadar küçüğüz fark ettin mi hiç? Biz çocuğuz sanırım da. Ana şef.
Aha bu Geri. Şef Geri miydi o?
Geri. Ula bu özürlüdür la, bu bizi yakalayamaz.
Bu.
Çık çık. Kanka ben iki tane vurdum.
Ben üçüncüyü vurdum.
O da bana bir tane vurdu.
Kolunu kırdım ben şu an.
Hala yavaş yavaş voltazı alın. Hadi bakayım.
Tamam o.
Hadi voltazı alın bakayım.
Tamam. Gençler kesintiye uğradığımız için üzgünüz. Bir saniye neneciğim.
He.
Şu an canlı yayındayız ve öldüm. Evet. Ben öldüm kanka. Sen geçtin mi?
Ölmedim mi?
Ne? Tamam.
Ben şu an ölmedim ama adamın kolunu kırdım şu an. Bu son.
Kanka.
Öyle öyle öyle.
Kanka bu özürlüdür. Bu bizi yakalayamaz.
Otizmlidir la bu. Hele buraya ya.
Ekrana bir şeyler fırlatıyor bir de yavaşlatıyor bu bizi. Şerefsizin teki. Elinde tavasından bir de obezite. Bu kafirdir ya. Kafir avlanmana çok az kaldı bebeğim. Hamburger saldırısı, patato. Aa kafama bir tane anam. Ben kendi kendimi köşeye sıkıştırdım yanlışlıkla. Ateş. Yemek zoka. Ve bu da yemek zoka. Yemek zoka.
Öldürdüm vallahi ben.
Yemek zoka çalış lan.
Sen?
Ben neredeyse. Aha ben de yok ettim kanka. Uf, oha lan. Kanka ben var ya demin öldükten sonra karnının üstüne çıktım, tamam mı?
Ben gidiyorum.
Ben öldükten sonra karnının üstüne çıktım. Beni uçurdu.
La ben gittim.
Kanka beni bekle. Orada beni bekle ne olursun.
Tamam.
Geliyorum. Ve gençler bu arada bu videoyu beğendiyseniz like atın. Hoba hala devam. Kanka sen yürüyorsun ama yürümüyorsun şu an bende. Umarım oyun çökmez. Oyun çökme ne olur.
Ben merdivenleri tırmanıyorum.
Kanka oyun çöktü ya. Gençler üzgünüm oyun çöktü. Artık başka bir videoya tamamlarız. Şimdilik başka bir oyun oynayak. Değil mi?
He, başka bir oyun oynuyor mu? Oynamayak.
Katıla bas bana.
Kanka en baştan başlarım.
Başta beklerim ben.
Orada mı bekleyeceksin?
Tamla beklemeyeceğim.
Kanka en baştan başlarsam var ya. Çok kötü olur şu an. Gerçekten o kadar emeği tekrardan yapamam ben. Kanka en baştan başlıyorum ya. Ben oynamayacağım kanka. Gençler umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beni 10 abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.